Ne oldu Neslihan?
Siz akşam video çektiniz.
Ne yaptık?
Top videosu.
Yok, akşam konuşma videosu yaptık. Sen bizi kıskandın mı yoksa?
Hayır, abim bana söyledi.
Evet, sen bizi kıskandın, ben seni biliyorum.
Göz de gelmişti. Değil mi?
Ne ge- ne gelmişti?
Göz top da gelmişti.
Yo, biz topla oynamadık ki, sadece burada oturdu Mehmet Ali. Kor- konuşmaya başladık sadece, hiçbir şey yapmadık.
Oynadınız. Ay yaptınız.
Hayır, düzgün dur, düzgün dur. Seni de videoya alıyorum şu anda.
Ya hayır.
Herkes şu anda seni izliyor. Şu anda değil yani, e, videoyu yüklediğimde izleyecek.
Hayır. Hayır.
<laughs> Sen bizi kıskandın.
O zaman bana da alırsın.
Sen ne ne
Yoksa kameraya kalemi sokarım.
sen ne istiyorsun ki?
İstiyorum, o toplar zıplıyor.
Ya o topu almadık biz. Sen videoyu izlemedin mi yoksa?
İzledim.
Nasıl izledin?
İzledim işte.
Nerede izledin? He?
Akşam uyurken siz.
Akşam sen uyuyordun. Biz seni kaldırmaya çalıştık. Sen ağladın. Hatta Mehmet Ali şey dedi sana. Neslihan kalk, ödevim var. Sen ağlamaya başladın. Kalkmadın bir türlü.
Aa!
Ne?
Son bir tane kaldı.
Son bir tane ödevin mi kaldı? Bakayım. Hmm. Ne kadar çok ödev vermiş öğretmen.
Yapamıyorum ya. Çok yoruldum.
Nasıl çok yoruldun?
Çok yoruldum.
Yap kızım, öğreniyorsun işte. Son bir tane kalmış. Yüze kadar saymayı öğreniyorsun değil mi?
Yüze kadar ben saymayı zaten biliyorum ki.
E tamam işte, yazmayı da öğreniyorsun.
Sayayım mı?
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
Bilmiyorsun.
<laughs>
<laughs> elli dokuz. At.
altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Evet. Hızlı, hızlı say, hızlı say. Vay çak. Ama sen altmışta bilmiyordun.
altmışı da bilmiyorum.
Evet, çünkü altmışı söylemeyi unuttun. Ben sana söyledim. Değil mi?
altmışı ben hep unutuyorum. Daha altmışı ezberlememişim.
altmışı niye ezberlemiyorsun?
altmışa e, ezberleyememişim diye e, kırk diyorum altmışa.
Evet.
<laughs>
altmışa kırk demedi. Hiçbir şey söylemedi. Sadece bekledin sen öyle.
He.
Hmm.
Başa baş.
Maça mı başlıyor? Nerede?
İki, iki, iki gün sonra e, telefondaki videolar gelecek televizyona.
Ona
Dilakent gelecek.
o, o ne?
Telefonlarda var ya.
Ha.
Onlar televizyona gelecek.
Senin bu saçının hali ne öyle?
<laughs>
Uykudan mı uyandın? Saçlarını taramadın.
He, taramadım. <laughs>
<laughs> Neden iğrenç olmuşsun?
Çünkü uykudaydım.
E uyan, uyandın, saçlarını tarasaydın.
Taramak istemiyorum.
Neden?
Hiç taramak istemiyorum.
Da,
Çünkü saçım ağrıyor.
saçın ağrımaz ki.
Ağrıyor.
Saçın canı yok.
Bu e böyle bazıları bağlanmış. Böyle yapıyorum, canım acıyor.
Evet, saçın canı olsa biz kestiğimizde ağlardı.
Ha,
Evet.
bugün saçımı kes.
Hayır.
Kes.
Neden senin saçın çok uzun değil?
Ya arkam yanıyor.
Sıcak hava.
Hı hı. Şuraya kadar kes.
Kısacık yapayım.
Yok şu kadar, şu kadar.
Erkek gibi mi olacak?
Hayır.
Erkek Fatma.
Hı hı.
Erkek Neslihan. Evet. Saçını kesersem ne olacak?
Şuraya kadar kes. Minnacık kes şurasını.
Tamam, buraya kadar keseceğim.
Hayır.
<laughs> Üç numaraya vurayım mı?
<laughs>
Erkek gibi olursun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
E, sen istiyorsun.
Hani bir kere yapmıştık ya.
Evet.
Kısacık hani böyle ilk e, böyle olmasını istemiştik. E, hani yapmasını e, onun aynısını yap.
Bir kere saçını kesmiştim daha önce. Öyle istiyorsun.
Hı hı.
Aha.
En son kestiğimiz gibi.
En son kestiğin gibi.
Ama çok uzun zaman önceydi. Ben şu anda hatırlamıyorum. Ha dur, hatırladım, hatırladım, hatırladım.
Ben de hatırlıyorum.
Şöyle şuradan kesmiştik buraya kadar.
<laughs> Ay, şuraya kadar.
Hı hı, şuraya kadar böyle kesmiştim.
<laughs> Sen erkek gibi yapıyorsun.
Hayır, erkek gibi değil. Bir ara sen küçücüktün.
<laughs>
Senin saçını erkek gibi kestim.
Kel yaptın, kel.
Kel yapmadım. Üç numaraya vurdum. Sen daha küçücüktün.
Bir, iki, üç.
Neden öyle yaptım biliyor musun?
Niye?
Çünkü o zamanlar senin saçın bu tarafta vardı. Burada yoktu. Burada vardı. Burada yoktu. Sen daha yeni doğmuştun ya. Bebek saçları öyle oluyor.
Bir de mahalle böyle yapmıştı bir kere.
Biz de şey yapalım dedik. Saçını hepsini keselim, çıkan güzel çıksın dedik. O zaman kıvırcıktın ha sen. Gerçi hala kıvırcıksın bak.
<laughs> Yakında
O zaman çok çok daha kıvırcıktın. Bonus gibiydin. Bonus, bonus.
bonus saç.
Evet, bonus saç.
Lol bebeklerde çıkıyor.
Aha. <laughs>
Dünyalarda da var. Bir kere ben gördüm.
Hangi dünyalarda?
Suruç'ta.
Sonuçta ne? O ne?
Hani bir kere benden abim gördük ya. Sen ben ben dedim ki baba e, kıvırcık saçlı bir de top gibi saç ne dedin? Sen dedin ki bonus saç.
He, hatırlıyorum. Çıktık biz, biz şeye çıkmıştık, çarşıya gitmiştik.
Hı hı.
Bir tanesinin saçları böyle kıvırcıktı, böyle top gibiydi, kocamandı.
<laughs>
Biz ona ne demiştik?
Bir de gündüzümdükte çok uzundu.
Evet, adam da uzundu, bo- bonus saçlıydı.
<laughs> Bir de ip inceydi.
Evet, ipince miydi? Ha, zayıftı adam, hatırlıyorum evet.
Hı hı.
Siyah elbise mi giymişti?
Yok, mavi.
Mavi miydi?
Hı hı.
Ha, elbisesini tam olarak hatırlamıyorum. Sakalları da birazcık vardı.
Şey, küçücük.
Ha, e- evet, küçücük. <laughs> Evet. Ab- Bilir mi akşam abi sütlaç da yedi ha. Ya sen de yiyecek mi?
Hı hı.
Ama kahvaltıdan sonra kahvaltı yapalım ilk önce.
Dur. Elini getir.
Ne yapacaksın? Elimi dövüyorsun.
<laughs>
Ay!
Çak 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 çak.
O çok acıtıyorsun. Ay, çok acıdı. Sen nasıl güçlü olmuşsun? Gel şuraya gel. Sen çok güçlü olmuşsun ha.
Hı hı.
Böyle çak. Of, çok acıdı. <laughs>
Hani ben bu el oyununu var ya kendim kendim de yapıyorum.
Hadi bir elle oyuna bakalım.
Nasıl yani?
Hadi çak. Diğer el, kendi sen de iki elinle oynayacaksın. Evet.
Bak.
Hızlı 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 hızlı.
<laughs>
<laughs> Şaşırdın.
Bak bak böyle de yapabilirim.
Ha. Karşında kim var? Sanki karşında biri varmış gibi oyna hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Çok komik değil mi?
Bak Rüzgar gününü aynısına çek.
Evet, onun şeyleri takılı değil. Onu şey takman lazım. Heh, tamam. Yap bakalım. Tamam hadi bay bay.
Bye bye.